Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün uçana kaçana, nefes alana, her şeye tek atan bir Nocturne yapacağım. Ormanda rakibin içinden geçeceğiz abi. Gördüğüm ultiyi basacağım. Hatta biri tilt olursa falan onu seçeceğim. Onu denkleyeceğim. Nerede görürsem ultiyi koyacağım kafasına derken gereksiz hareketler bence bunlar. Ha, Z. Ben orada çıkaramadım kill ya. Gereksiz oldu ya fight. Bizimkiler niye takip etmedi ama gerçi bizde bu var ki yani, bu varken ne yapacağız? Gereksiz yaptık. Neyse tamam, sıkıntı değil. Hiç problem değil. Ben gene aynı şekilde devam edeceğim. Bu arkadaşımız 2'de 2 almış. O da tabii şimdi şey oynayacak. Gölge oynar muhtemelen. 2 level olup rakip red'e gideceğim bu arada. Normal W açardım. Şunlarından başlayalım abi kesmeye. Şuraya bir totem koyalım. W bu arada hareketi saldırı hızını arttırdığı için açıyorum ikinci levelde normalde. Ama şu anda hani rakip gelirse buraya falan diye korkutayım diye E'yi açtım. O yüzden. Şimdi bunun bütün red side'ını alacağım abi. Çünkü neden? Normalde direkt onun red'ine giderdim fakat burada gördüm onu. Bir de benim red'imi aldığını biliyordum. Yani şey yapamazdı. Hızlı bir şekilde gelemezdi zaten. O yüzden 2 level olup gitmek daha mantıklıydı bence. Şimdi buna gitsem Master Yi hiçbir şey yapamayacak bence yani. Arkadaşım bir durur musun? Tamam abi, bu arkadaşı indirdik. Sen git kanka ormanına bak, bulursun bir şeyler. Şimdi ben bu scuttle alırsam Kayn bana gelir. Beni kesme ihtimali var. Potumu içtim. Hızlıca bunu almak istiyorum. Buradan 4 level olacağım. 4 level olacağım. Üzerine de can gelecek. O yüzden hızlıca bunu almak istiyorum Kayn gelmeden. Kesin gelecek o buraya. Gelirse onu da buradan hemen keseriz. Tamam. Peki, Q atlayacağım. Gel Kayn. Canım az benim. Gel kesersin. Gel kanka. Zed geliyor. Peki. Zed geliyor diyorum. Yasuo geliyordu. O yüzden kaçtım oradan hızlıca. O benim ormanıma şu an tekrardan gelemez. Ölümcül tempom olsa bu arada Yasuo'yu da üstüne koyardım onun. Ama ölümcül tempom olmadığı için dikkatli oynamak istiyorum. İlk levellerde çünkü elektrik ver girdiğim için o kadar da güçlü değilim. Ölmeyin abi orada lütfen. Ölmüyoruz. Bakalım. O W kullanır mı? Onun üzerine W atacak o. Ha? Aynen öyle abi. Ama şimdi bir kez daha kaçmak için atacak. Ama manası yok. Atamaz.
Hani Zed gelmene gerek yoktu be oğlum. Neyse. Ben de gelmiş. Farmları da aldım. Aşırı öndeyim şu anda. Hatta gidip kayıcılarımı alıp o şekilde base atacağım. E'mi kullanmıyorum buna gene. Bunlar niye bana saldırıyor onu anlamadım. Bunlar niye bana saldırdı ki? Q mu dokundu acaba onlara? Garip. Şimdi geliyorum Yusuf. Bak bak daha nereye kadar geliyorlar peşimden. Gel bakalım buraya. Güzel abi. Kilimizi aldık. Flash'ını aldık. Kilimizi aldık. Flash çok gereksiz attı bu arada. Kayn'ı tapta gördüm, o yüzden ejderi hemen alacağım. Ama sen onu bana çekme be. Tristan da geliyor. Çok kötü oldu ya. Uy tamam. Kötü olmadı. Buna yardım edin abi bana. Lan tanklayın. Birinize demiyoruz ki ejderin dibine gireyim belki hani tanklarım ejderi. Şimdi bu arkadaşımızın flash'ı yok, onu biliyorum. O yüzden ultim gelmek üzere, direkt onu uçacağım. Yasuo'yu oyundan düşürebildiğim kadar düşüreyim. 4, 3, 2. Yasuo'nun şimdi şeyini izleyin. Bir dakika. Bir kez daha çalsaydın yemin ederim kafayı yerdim. Çalmak yok. Çalmak yok. Dur bak Heimer'e uçalım. 1, 2. Görüyor musunuz Heimer'ı ne yaptım? <laughs> Adamı direkt tekledim. Gel kanka. Bu sefer sana bırakmam oğlum onu. Benim hızlıca bitirmem lazım. Kayn'ı burada görüyorsun bak. Uzak dur. Çık oradan. Çık oradan. Adam Kayn'ı gördüğü halde duruyor halen daha koridorda. Muhtemelen bak susturdum onu. Muhtemelen beni pingliyor sürekli. Niye gelmiyorsun? Niye gelmiyorsun diye. Ben bizim çocuğa gidersin. <laughs> Böyle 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 bak. Şu item bitsin. Çok daha hızlı, güzel olacak her şey. Çünkü sürekli uçacağım. Buraya iki kişi giremem. Oğlum sen niye deli misin beni takip ediyorsun lan? Beni yakalayamazsınız ki. Yani benim üzerime atladı az önce ya. Aa, yürek yemiş. Ben aksiyon hakkını bitirip geleyim, ultim gelsin bak nasıl uçuyorum senin kafana. Deli. Burada doğru olan kime uçmak acaba?
Baya bir kötüler ya. Yasuo şimdi orada. Tristan da geliyor ama. Q D DMS'ydi sıkıntıydı. <gasps> Maalesef ki bu da bana aynı şeyi yapıyor. Bu build çok güçlü ama çok da kırılganım. O açıdan biraz problemli. Ama bir dakika. Aha Kayn Kayn Kayn. Benim Kayn'a gitmem lazım. Onu bir haddini bildirmem lazım abi. Kayn'ı gördüğüm an bırakırım abi. Başkalarını şu anda. Şöyle kendimi Yasuo'ya göstermeden gitmek istiyorum ama. Kayn'ı yapacağım izleyin şimdi. Yani. Bu arada ben Kayn'a şeyi vuramadım mı? Ne oldu anlamadım orada. Ama yani Kayn'ı da tekledik. Gel bakalım Yasuo'cum. Bu ne kanka? <laughs> Adamı çok fena çaldım. Ölür müydü acaba orada bilmiyorum da. Tamam şimdi 10 saniye ultim var. Tristana'ya uçacağım. Bakın neredeymiş. Uzak görüş almam lazım. Uzak görüş şart. Ne yapıyorsun kanka? Kanka yapamazsın. Şu anda beni kesemezsin ya. Şurada bir yerde Kayn'ı görsem direkt uçarım. Ve totem bırakacağım. Tamam. Kaç. Öyle. <laughs> İşte bak bundan bahsediyorum. Direkt yok ediyor ya. Yasuo'nun olduğu yerde problem yaşarız abi. Tamam mı? Bu ne? <laughs> Şimdi Yasuo'yu nasıl kesebiliriz? Yani. Ben burada base'imi atarım ya. Yasuo'yu bekleyemem. Ya bu Yasuo gerçekten yürek yemiş ya. Benim ormanımı falan kesiyor bak şimdi bak. Yasuo'yu nasıl tekliyorum iyi izleyin. Yasuo'cum güle güle sana kardeşim benim. Yani.
Ha. Tamam abi. Hiç sıkıntı değil. Azıcık daha böyle. Azıcık daha olmam lazım. Bu arada orada kaynı da kesiyordum ha. Tristan'cığım. Oğlum oralarda duramazsın işte ya. Oralarda duramazsın. <laughs> Tepki bile veremedi. Benim şimdi Heimer'ı görmem lazım. 5 saniye abi. Bu ne? Heimer'in ultisi beni mahvetti ya. Kayn bana gelecek mi? <sighs> Kayn de benim gibi yapıyor ya. Heimer'in ultisi bana o kadar vurmasa orada ben Kayn'ı da keserdim ama. Aynen ya, şu anda takımda bir tek ben 18 7 0 6 6 9 8 6 2 9 yani. Bunların içinde yapıyoruz. Bakacağız bakalım. Kanka bana Yasuo'yu göster lütfen. Bak sakın bana salsaydın falan deme. Tamam. Bu arkadaşın olduğu yerde oynayamam bu arada, imkanı yok. Şuradan hızlanacağım. Ya bu arada ben yanlışlıkla onu tek atıyordum ha. Çok sıkıntı ya abi. Takımda herkes kimse oynamadığı için. Bak şimdi onun yanında Yasuo da gidecek. Ama Heimer bir yandan da Heimer kasmış rakipte yani. Hangi birini teklesem <laughs> öteki gidiyor. Tristan'cığım yapma yapma. Elveda. <laughs> Tristana direkt ölüyor yani. Direkt patlatıyor adamı. Bu video oldu bence ya. Yani uçana kaçana tek attık. Videoyu gerçekten buraya kadar izleyen varsa çok teşekkür ederim. Kapatıyorum artık videoyu. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Lütfen. Hoşçakalın.